Kaç buluşmadan sonra flörtünün evine gidersin?
Önce giderim sonra flört ederim. Laps diye giderim yani.
Vay be. Aranan kan.
Tabuları aşalım artık. Bu kanal sayesinde bu tabuları aşalım, sizin de işinize yarayacak eminim.
<laughs> Sağ ol ya.
İnternet geçmişinin görünmesi mi? Mesajlarının okunması mı?
Üçüncü bir seçenek vardır orada bir baksana.
Daha böyle reyting yapacak bir şeyler de yapabilirsin.
İyi mi? Ben soyunayım mı lan?
Sergen Deveci'yi aldık.
Estağfurullah.
Mesela şu an siz okuyabiliyorsanız düşüncelerimi. <laughs>
Hadi ya.
Allah Allah.
Kapat lan kaydı. Kapat kaydı.
<laughs> Ne oluyor oğlum bak.
Bu videodan sonra ünlü olacağız. Kapatın lan kanalı.
Öncelikle herkese merhaba arkadaşlar. Bugün konuğumuz Aslı. Aslı hoş geldin.
Hoş buldum.
Nasılsın?
Çok iyiyim. Birazcık heyecanlıyım.
Normal normal bizim gibi büyük bir kanala katıldın.
Kesinlikle benim için büyük bir onur.
Biraz bize kendinden bahseder misin?
Tabii ki. Aslışah Kandemir ben. yirmi dört yaşındayım. Ege Üniversitesi Halkla İlişkiler ve Tanıtım mezunuyum. Bir buçuk yıl önce <laughs> mezun oldum ve işsizim. <laughs> Yani buradan sektör yöneticilerine de seslenmek istiyorum.
Bizim bir
İşsizim.
Allah belanızı versin. Beni işe alın gerizekalı herifler.
Onun dışında kendi çapımda müzikle ilgilenen bir insanım. Bayağı kendi çapımda, çok küçük bir alanda yani müzik.
şarkı mı söylüyorsun? Enstrüman mı çalıyorsun?
Şarkı, türkü söylüyorum. Artı olarak bağlama çalıyorum.
Bahar divaneyim divan.
Çok günümüze hitap etmeyen bir enstrüman olsa da birazcık da piyano çalmışlığım var.
Var.
Evet.
Peki hangi türküyü söylemeyi seviyorsun?
Söyletmeyeceksiniz inşallah.
Hayır hayır. Belki.
Bakarız.
Ufak bir bukle söylenir ya.
Yok. <clears throat> Mesela Neşet Ertaş'tan Yalan Dünya'yı çok severim.
Birazcık mırıldanır mısın bize?
Ay kesinlikle mırıldanamam.
Bir de sen albümde oynamışsın galiba.
Albüm.
Evet.
Pardon.
Klip.
Klip.
Pardon pardon. <laughs> Albümde oynamışsın.
Albüm.
Albümde.
Bütün albümü.
<laughs> Albümde oynuyor. Aslı sen galiba klipte oynamışsın.
Evet, e, annem müzik öğretmeni. Onun bir albüm çalışması oldu. Onun klibinde oynadım. O da çok enteresan bir deneyim oldu benim için.
Derdine düştüm, çöllerim var.
Hatta buradan isim verebilir miyim acaba?
Verebilirsin tabii ki.
Nurdan Ata Yeter, eğer merak ederseniz abone olup videolarımızı beğenebilirsiniz.
Tebrikler.
Aslı o zaman istersen sorularımıza geçelim.
Tamam, geçelim.
Tanımadığın birinde ilk neyi merak edersin?
Tanımadığım birinde ilk neyi merak ederim? Birazcık geniş kapsamlı olacak ama mesela bir günü nasıl, İbrahim'in bir günü nasıl geçiyor? Neler yapıyorsun o bir gün içerisinde merak ederim. Zaten konuştuğumuzda, irtibata geçtiğimizde de ilk bunu sorarım.
Anladım.
Başka?
Yani zengin mi? Parası var mı?
Yok yok, onları, onlar çok umurumda olmuyor. Aslında olsa mı
Hadi.
Hadi.
yani?
Hadi.
<laughs> Buradan
Hadi
<laughs>
zengin,
Aslı.
Arabası var mı?
Yeme bizi.
zengin kocalara sesleniyorum.
Sergen Deveci ünlü mü?
Aa, şeyleri çok e, benim için önemli.
Ünlü mü?
Mesela Gerçekten hobileri ve fobileri olarak bunları ikiye ayırıyorum. Nelerden hoşlanıyor, neleri yapmaktan çok hoşlanıyor ve nelerden çok ürküyor. Söylesin ki yapayım, ürksün yani. Benimle uğraşamasın.
Ürkütmeyi seviyorsun yani.
Bayılırım.
Şey yapayım bö.
<laughs>
<laughs> Bö.
Peki Aslı seni kime benzetiyorlar? Bir ünlüye benzetiyorlar mı seni?
Ya benim çok karakteristik bir yüzüm olduğu için beni kimseye benzetmiyorlar açıkçası.
Öyle mi yüzün?
Hayda.
Karakteristik bir yüzün var.
Öyle diyorlardı. Ben başkalarının yalancısıyım.
Ben seni sınıfta gördüğümde yan profilinden çok birine benzetmiştim.
Kime? Kime kim?
Eski sevgilime.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında.
İsim verme demedik mi İrfan?
Aynen kanka, ona benziyor ya. Cidden ya.
Sen de isim veriyorsun aslında.
Ben bir gördüm kanka, yemin ederim var ya bizim sınıfa gelmiş sandım ya.
İsim vermek yok dedik be kardeşim. Ne salak adamsın sen Kamil. Sen de isim vererek konuşuyorsun Murat. Tamam uzatma Tezcan.
Belki de Aslı'yı yazmak için bir bahaneydi.
Buradan, buradan bunu açıklıyor.
Buraları koyacak mıyız ona göre kendimi?
Buradan bunu açıklıyor değil mi?
Yok yok. Şey var ya, Ser
Sergen sevgili mi?
Sergen.
Sergen!
Sergen Deveci Mesi, Melis İşitenem'ine konuk aldı ya, ondan sonra sevgili falan oldular.
Öyle mi oldu?
Öyle öyle.
Öyle mi? Hiç yakıştıramadım.
Niye, güzel kadın ya.
Kadın güzel canım, kadına bir lafım yok. Sergen'e yakıştıramadım.
Olur olur.
Sergen'le de çünkü tanıştığım için bayağı.
Sergen.
Aynen.
Sergen yanlış yaptı.
Sergen'cim, ben senin gerçekten büyük hayranım.
Soyadını da ver de şey olsun.
Sergen Deveci. Bütün Sergenler üstüne alınıyor.
Ser Sergen se- şey de Sergen Devecicim.
Prim peşinde adam.
Sergen Devecicim. Büyük hayranım. Bütün videolarını izliyorum. Çok gülüyorum. Gerçekten kadınlar güldüren erkeklerden hoşlanırın vücut bulmuş halisin. Bu cümleyi de bir daha kuramam. <laughs> O yüzden <laughs> lütfen bana ulaş ya. Ne diyeyim, kalp kalp burada.
Instagram'ını bırakalım. Nereye bırakalım? Göster hemen yukarıya bak.
Şuraya da bırakabilirsiniz. Buraya oluyorsa bu, bence buraya, buraya bırakın.
Yaşadığın saçma bir buluşma var mı?
Var. Ee, yıllar yıllar önceydi. Üniversite birinci sınıftayım. Bir arkadaşımın vesilesiyle bir erkekle tanıştım ve akşama plan yaptık. Yani oturacağız, bir şeyler içeceğiz falan. Eve gittiğimde işte arkadaşım, konuştuğum çocuk, abisi ve abisinin nişanlısı vardı. Ama böyle
Bu nasıl bir, <laughs> bu nasıl bir
<laughs>
oha,
ortam ya?
Ortama bak.
Şampiyonlar Ligi. Ama abisi inanılmaz tanıdık geliyor çocuğun. Yani nereden tanıyorum, nereden tanıyorum diyorum kendi kendime. Sonra o dönem aktif bir Tinder kullanıcısıydım ben. Artık kullanmıyorum kesinlikle, evimin kadınıyım.
Geceleri zor durumda kaldığında ama.
<laughs> Yok yok, problem değil.
Aa, Aslı telefonla vuruyor değil mi sürekli?
<laughs> Ne diyorsun lan sen?
Yok yok, güzel güzel kaydırıyordum yani. Oradan güzel ekmek yemiştim. Gençtim ama o zamanlar küçüktüm.
E
Orada Tinder'daki, yalnız flört ettiğim çocuğun yanında da Tinder'a bakıyor olmam çok etik bir davranış. Tinder'daki sohbetlerime bakarken abisiyle Tinder'dan eşleştiğimi, muhabbet ettiğimi ve bana kardeşinden bahsettiğini, yani sohbette onun olduğunu gördüm. Gidemedim de saat çok geç olmuştu artık.
Abo.
Mecburen içtim, rakı içtim o akşam.
Bir dakika, nasıl bir rastlantı ya?
Nasıl bir ortam bu yani?
İnanılmaz bir rastlantı gerçekten.
Çocuk seni görünce ne yaptı abisi?
Yani abisiyle hiç realde buluşmamıştık.
Tamam.
Fotoğraflardan sadece yüksek ihtimalle tanımadı. Çünkü çok kadın kaydırdıysa <laughs> erkekler olarak siz öylesiniz.
<laughs> Aynen, aynen.
<laughs> Bizde gömüyor ama.
Teşekkürler Aslı. Kardeşinden ne olarak bahsetmiş orada?
Ne yapıyorsun dediğimde işte kardeşimle rakı içiyoruz, inşallah bir gün tanışırsın falan gibi bir şeyler yazmış.
Ha.
İşte tanışmışsın.
Tanıştık.
Zaten adam nişanlı.
<laughs> Tanışmışsın.
Tanıştık.
Peki
Bu bu arada sen Tinder'ı nereden biliyorsun abi? Hani kullanmıyordun?
ben kullanmıyorum canım.
Nasıl kullanmıyorsun? Gördüm ben seni geçen Tinder.
Genel kültür. Hayır, hayır.
Hadi.
Hayır, genel kültür. Genel kültür canım.
Bu yavşak.
Hayır.
<laughs> Buraya atarım.
A, a,
<laughs> Bu yavşak diğer videoların hepsinde Tinder'a gömüp ben
Adam
hayır.
kullanmıyorum dedi.
Hayır, bir şey söyleyeceğim abi, sosyal medyalara hakim olmamız gerekiyor, anladın mı? Orada da varız yani. E, bu- <laughs> Hani biliyor.
Bir saniye dur. Gördüm derken.
Orada da varız.
<laughs> O, hayır.
O masada da varız.
Biliyoruz.
Her zamanki savunmanı söyle. Ben insan tanımayı seviyorum.
Ha, ben insan tanımayı seviyorum abi. Anladın mı yani?
Tabi tabi Tinder.
Yeni insanlarla tanışmakla onların hikayelerini dinlemeyi çok seviyorum.
Tabii böyle yaptığınız işlerde faydaları dokunabilir ilerleyen süre.
Tabii canım.
Bence çok vizyoner bir hareket.
Sonra konuk alıyoruz. Tabii tabii.
Ve yavşaklığı meşrulaştırıyorum.
Keşke sen olsam dediğin biri var mı?
Sergen evet.
Eski sevgilim ya. Onun kadar gamsız ve umarsız olmak isterdim.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında.
Yani beni terk edip gitmek biraz cesaret isteyen bir hareket. O bayağı umarsızca terk edip çok cesurdu.
Bayağı o cesurmuş. Eski sevgilin bayağı cesur.
Onun dışında hiç böyle kendimi bir ünlünün yerine koyduğum falan olmadı ama yani.
Olmadı mı?
Koysan kim olurdu? Koysan kim olurdu?
Oğuzhan Uğur olmak isterdim mesela.
Neden?
Şu sebepten hashtag Oğuzhan.
Oğuzhan Uğur olmak isterdim.
<laughs> Keşke olsan olsan.
Ya işte.
Ya Oğuzhan Uğur kadar pratik düşünüp onları kelimelere dökebilme, yani o kadar zeki bir kadın olmayı ya da belki erkek olmayı isteyebilirdim. Oğuzhan Uğur olacaksam erkek de olabilirdim.
O. O zaman Yüce Fanus gelsin mi? Kanka kaldır şunu. Daha böyle reyting yapacak bir şeyler de yapabilirsin.
İyi mi? Ben soyunayım mı lan?
Sergen Deveci'yi aldık.
Estağfurullah. Aslıcığım, soruları çekip bana vereceksin. Ben de sana onları soracağım.
Tamam, çekiyorum o zaman.
Evet, çek bakalım. Ne zaman öleceğini bilmek mi? Nasıl öleceğini bilmek mi?
Nasıl öleceğimi bilmek.
Tamam.
<laughs> Bravo.
Oğlum hani bir ne neden de bir
<laughs> Neden?
Neden peki?
sohbet et.
Ne zaman öleceğimi bilirsem yaşayamam. Sürekli böyle dakika saymak zorunda kalırım. Hayattan keyif alamam. Nasıl öleceğimi bildikten... Zaten çok merak ediyorum ben nasıl öleceğimi. Ne zaman öleceğimi bilmek istemezdim ya.
İnternet geçmişinin görünmesi mi? Mesajlarının okunması mı?
Üçüncü bir seçenek vardır orada bir bakıma. <laughs> İnternet geçmişimin görülmesi. Ne olabilir ki çünkü?
Değil mi?
Aynen.
Temizliyorum zaten sürekli.
Yedikçe. <laughs> Yedikçe.
Geçmişi habire siliyor öyle her gün düzenli olarak.
Düzenli olarak her gün... <laughs> Neyse.
Söyle söyle, reyting geliyor şu an, söyle. <laughs> Söyle
Geliyor.
Her gün uyumadan önce hepsini siliyorum.
söyle.
Ben çok absürt şeyleri merak ediyor olabilirim bazen. <laughs> Bilemezsin ne arattığımı.
Allah Allah.
Biz heyecanlandık şu an.
Ben de çok heyecanlıyım şu an ve bunun kanalla hiçbir alakası yok inan.
İnsanların senin hakkında düşündüğü her şeyi duymak mı? İnsanların senin onlar hakkında düşüncelerini duyması mı?
Kesinlikle ilk seçenek. Yani benim hakkımda düşündüklerini duymak. Benim düşüncelerimi duymasınlar. O çok tatsız olabilir. Mesela şu an siz okuyabiliyorsanız düşüncelerimi. <laughs>
Hadi ya.
Allah Allah.
Kapat lan kaydı. Kapat. Kapat kaydı.
<laughs> Ne oluyor oğlum bak.
<laughs>
O zaman Aslı'cığım ben yerimi İrfan'a devrediyorum. İrfan gelsin.
Gelsin. Gözümüz gönlümüz açılsın biraz.
Ama yine kötü oldu. <laughs>
Gelen konuk beni göt ediyor. Ben davet ediyorum, beni göt ediyorlar.
Aslı hoş geldin tekrardan.
Hoş buldum, teşekkür ederim.
İstersen oyuna devam edebiliriz.
Edelim. Oh.
Dikkat. İyi misin?
Ben bunu...
Bir dakika, bir dakika.
<laughs> İyi miyim soruyu?
Konuk öldü şu an.
Konuğa bak oğlum.
İyiyim.
Bu arada saçlarım çok kötü. Makyaj ekibimiz bugün gelmemiş. O yüzden dolayı e, ilgilenemediler. Kusura bakmayın. Böyle anlamsız bilgi spamlıyor değil mi araya? Kahve mi, rakı mı?
Aa, bu çok tatsız bir soru olmuş.
Aa.
Kahve ya.
Bence de kahve. Rakı gitmez ya.
Yani sabah uyandığımda ayılmak için rakı içemem.
Kahve...
Zaten rakı içtiğim için ayılmaya ihtiyacım oluyor. Kahve o yüzden.
Sen rakı çok içiyorsun ama galiba değil mi?
Çok.
Seviyorsun da.
Bayılırım.
Va- adabı vardır.
Çantamdan çıkarıyormuşum değil mi?
Ama rakı.
Ünlü YouTuber sevgili mi? Kendi halinde ünsüz sevgili mi?
Ünlü YouTuber sevgili.
<laughs> Bir kişi şaşırtsın be.
İbrahim.
Bir kişi şaşırtsın be.
Sergen.
Sergen.
Sergen olmazsa da buradan birini, çok yakışıklılar bu arada, ayarlayabilirim.
Teşekkürler Aslı.
Teşekkür ederim.
Çal.
<laughs>
Ekmeğimi.
Zoom yapıyorlar değil mi? Bu suratı ama. <laughs> Bu değil, <laughs> bu değil bir daha çek. <laughs>
Eyvallah.
bir yetmiş boya sahip olmak mı? Reglin iki gün sürmesi mi?
Bu benim Twitter kapak fotoğrafımdır zaten. Reglin,
Twitter'da kim baktı acaba?
Rejimiz, rejimiz muazzam çalışmaları sayesinde.
Reglin iki gün sürmesi. Regl iki gün sürsün.
Ama boyun da uzun olsa güzel olur bence.
Olmaz. Ben böyle iyiyim.
Olmaz.
Ben zaten bir...
Boyun kaç?
Ne salak salak soru.
<laughs> Bu ne saçma saçma sorular.
Ben, ben sana soruyor muyum?
Çat diye koyuyor değil mi bana?
Boyum bir altmış üç buçuk.
Buçuk.
Buçuk önemli.
<laughs> Buçuk.
Ya ortamlarda.
Ayak üzerine
Ortamlarda kaç?
bir altmış beş diyorsundur ya.
Ortamlarda da işte topuklu giymediğimde bir altmış falan var yani.
<laughs> Bizim burada çok boy muhabbeti döndü de o yüzden. Gelen kızlar hep böyle boydan gömdü bize.
Seninle aynı boydayım sanki işte.
Ne?
Ho!
Anlamadım.
Ben de aynı boydaymış. Yine yine bana gömüyorlar değil mi?
İrfan herkes geçiriyor.
<laughs> Ben şeyim çünkü bir elli sekizim böyle duruyor. Şeyde vardı ya ünlü bir tane oyun ben işte.
<laughs> Rıdvan abi.
<laughs> Aynen Rıdvan abiyim ben.
Rıdvan abiye selam söyle oğlum, bak adam üzülür ha.
Soru, ha, dur. Rıdvan abiye selam buradan. Aynı kaderi paylaşıyoruz Rıdvan abi. bir yetmiş sekiz boyumla.
Oğlum kıza söyle hangisi? Erdal Beşikçioğlu'yla rakı mı? Nejat İşler'le rakı sofrası mı? Bunu sor, bunu sor.
Oo, bu çok ikilem bir soru ya.
Tamam bunu soruyorum o zaman. Şey, hikayeden kağıt. Erdal Beşikçioğlu'yla rakı mı, Nejat İşler'le rakı sofrası mı yoksa?
Bu çok zor.
<laughs> Buna düzgün sor lan.
Soramadım onu. İsmi aklımda tutmaya çalışırken karıştırdım.
Düzgün sor.
Erdal Beşikçioğlu'yla rakı sofrası mı, Nejat İşler'le rakı sofrası mı?
Bir şey olmaz kanka.
Yavaş söyle.
Zor bir soru. İkisi de benim bebeklerim, birini diğerinden ayırt edemiyorum. Ama Nejat İşler'le, yok Erdal Beşikçioğlu'yla rakı sofrası, Nejat İşler'le after.
Hayda.
Hayda, güzel cevap.
Hadi <laughs> ikisini de aradan çıkar. Gerçek aşkı bulup fakir olmak mı, zengin olup hiç aşık olamamak mı?
Zengin olmak.
Net bence, bence de o ya.
Hiç aşık olamayacaksın ama.
Hiç.
Zaten olamıyorum, çok da sorun değil.
<laughs> Zaten bir şey kaybetmedim. Bence de zengin olmak bu arada.
Zengin olmak kesinlikle.
Aşk gereksiz ya. Zengin olunca aşık olunacak çok şey de bulunur diye düşünüyorum. Aşk gelmez de <laughs> diğerleri gelir.
Ya ben bir zengin ol.
Necat gelir, Behzat Ç.
<laughs>
gelir.
He, Necat gelir, Behzat gelir. Ne istiyorsan gelir, Sergen gelir.
Sergen gelir, Oğuzhan gelir.
Sergen gelecekse kesinlikle zengin olmak. Sergenciğim.
Ama şimdi bak öyle deme, zenginsin. Hani Sergen'den ileri de gelir, anladın mı?
İşte ben beklentiyi
Cem Yılmaz.
Hani ne bileyim İtalyan bir boyfriend böyle şey biskolata erkeği böyle duruyor falan sürekli.
aşağıda tutayım da. Ya ben öyle bir şey istemiyorum hayatımda.
<laughs> Böyle duruyor abi.
Neden istemiyorum? Ben onunla baş edemem.
Ama zenginsin.
İnanılmaz yakışıklı. Tamam, zenginim.
Hani baş etmelik de çok bir şey yok. Aslında o seni elinde tutmaya çalışmaz mı zengin olduğun için?
Orası hiç belli olmaz.
Videolarımızı izledin mi falan de kanka. Abone olmayı da unutmayın de.
Tamam bekle, ben hallediyorum şimdi. <laughs> Biçiyor, biçiyor şimdi böyle.
Abone olmayı, abone olmayı unutma.
Bekle şimdi ben hallediyorum onu. Ee, diğer videolarımızı izledin mi?
İzledim.
Hangilerini izledin mesela?
Son paylaştığınız iki videoyu izledim.
Konuğumuz buraya gelmeden önce abone oldu. Hatta evde de değil, yolda gelirken abone olmuş. O yüzden oyunu dolmuşta izlemiş.
Dolmuşta izlemiş.
Bir de dolmuşta izlemiş. O yüzden oyunu bilmediğini düşünerek sana oyunu açıklayayım ben.
Tabii ki, lütfen.
Sana seri bir şekilde kelime söyleyeceğim. Bu kelimeleri duyduktan sonra aklına ilk gelen şeyi bana söylemeni istiyorum.
Tamam.
Hazır olduğunda başlayabiliriz.
Hazırım.
Tamam. Üniversite.
Bakican. Üniversiteden bir hocam.
<laughs> Bukta, bir an bukta kaldım böyle.
Hiç unutamadığım bir insan.
Rakı.
Fava.
Adam.
Meze.
Baba.
Ha pardon.
Bilmiyor. Linç.
Muhabbet. Sergen.
Aklıma üçüncü gelen oldu şu anda. Yani muhabbet. Elif en yakın arkadaşım.
Kahve.
Ayılmak.
Ne tarz kahve içersin bu arada?
Kışın e, Americano içiyorum. Türk kahvesinin müptelasıyım. Onu zaten söylememe gerek yok. Yazın da cold brew içiyorum.
Bir daha yap o hareketi.
What? What?
Bir daha yap o hareketi.
Cold brew.
<laughs> Cold brew. Ee, Sergen Deveci.
Sempatiklik kavram olarak direkt.
Ke- keşke benim olsa. <laughs> Keşke benim olsa.
Keşke benim olsa.
Müzik.
Nota.
Türkü.
Bar.
Para.
Enflasyon.
Beklenme, <laughs> beklenmeyen şeyler söylüyor değil mi sürekli böyle? Zengin.
Koca.
<laughs> Güzel. Tatil.
Didim.
Ünlü.
Sen.
Döndü.
İnşallah. Era T V.
Era T V.
<laughs> Teşekkür ederiz.
Yaşasın.
Teşekkür ederiz.
Kanalın ismini bilmiyor kanka yani var ya.
Yaşasın Era T V.
Normal sorularımla da
Wow.
Normal sorularımla devam ediyorum ben o zaman.
Tamam.
En utandığın an.
Of. Ee, videonun başında anlattım ya, flörtümün evine gittim, abisiyle karşılaştım. O akşam biz çok içtik. İnanılmaz içtik. Benim tabii biraz midem bozuldu.
<laughs>
Eylemi çok açıklamak istemiyorum şu anda. Ya da istifra ettim. Bunda bir problem yok herhalde.
Tabii nereye ama?
Yok tabii.
Nereye ama?
Tuvalete canım. Ama problem şu ki sular kesikmiş.
Ha. Oo.
Oo. <laughs>
Düşünsene sabah kalkıyorsun tuvalete mi gidiyorsun?
Çok tatsızdı.
Oo.
Alkolle temizliyorlar.
<laughs>
<laughs> Alkolle temizliyorlar.
Onu hiç düşünemedim.
Düşünsene.
Ah.
Diğer sorum. Bir erkeği nasıl etkilersin? Hatta bunu daha spesifikleştirmek için de şöyle sorabilirim. Sergen Deveci'yi nasıl etkilersin mesela?
Ya bu soru bence bir erkeği nasıl etkilersin? Sergen'i nasıl etkileyeceğimi düşünmem lazım. Biraz plan falan yapmam lazım onun için.
Doğru. Sergen'e çalışmak lazım.
Erkeklerde de çok enteresan bir şey fark ettim. Gerçekten çok hareketli kadınlara e, böyle bir ekstra ilgi gösteriyorlar falan. O şekilde etkiliyorum diyebiliriz.
Ya enerjisi yüksek insanlar tabii ki çekici oluyor.
Çok muhabbet ederim. Mesela hiç susmam. Kesinlikle susmam. Bilirsin.
<laughs> Bir dakika.
Kaç buluşmadan sonra flörtünün evine gidersin?
Önce giderim sonra flört ederim. Laps diye giderim yani.
Vay be. Aranan kan.
Tabuları aşalım artık.
<laughs> İşte aradığımız kız özelliği. <laughs>
Bu kanal sayesinde bu tabuları aşalım, sizin de işinize yarayacak eminim.
Sağ ol ya. Bazılarının çünkü buna takıntısı falan oluyor ya böyle.
Kaç bu mesela en absürt cevap neydi? Kaç buluşmadan sonra gidilirmiş?
sekiz dedi, sekiz dedi.
En absürdü sekiz veya dokuz falan dedi.
Sayıyor ama. Bir İrfan, evine ilk buluşmada gelen kıza bakış açın ne olur?
Aklımdan bu geçiyordu gerçekten.
Allah Allah. <laughs> Allah Allah, hiçbir şey olmaz. Ne olacak oğlum?
Tamam.
Hiçbir şey olmaz.
Tamam İrfan.
Gerizekalı. Ya bizim aramızda bir muhabbet vardı.
Anladım ben.
Piçler onun muhabbeti, <laughs> piçler onun muhabbetini yapıyor şu anda. Hayatında en çulsuz kaldığın an.
Her an. Yani <laughs> mevcut durumda işsiz olduğum için, üniversite mezunu bir işsizim, sürekli çulsuzum.
Ben e, bir kere şeyde çok çulsuz kalmıştım ya. Bizim e, bir muhabbet ettiğimiz ortamda bir abimiz vardı. Şey anlatıyor, üniversite anılarını anlatıyor. Bayağı önceden okumuş. Dedi ki e, ben dedi bir ara parasızlıktan dolayı sınava gidemedim. O yüzden dönemim uzadı falan dedi. Ben de siktir lan dedim. Öyle şey mi olur, hani yalan söylüyor. Nasıl sınava gidecek paran olmaz falan diye. E, şunu da açıklıyor tabii, hani ailesi para yolluyor falan ama bitirdiği için gidemiyor. Öyle komple çulsuz değil. Ben tabii o an inanmadım buna. Öyle büyük konuştum, öyle şey mi olur falan sövdüm biraz. Ondan sonra aynısı benim başıma geldi.
Paran olmadığı için gidemedin mi?
Ee, büyük konuşmayacak mısın? Gittim ama yürü- <laughs> yürüyerek. Ee, aynı durum başıma geldi. Muazzam para harcadığım bir dönem. Çok fazla para harcıyorum. Hani ailemden para alıyorum, yine harcıyorum, yine alıyorum, yine harcıyorum falan. En son tabii istemedim, yüzsüzlük çünkü artık. Ee, ve sınav zamanıydı. Param yok. Ee, okula yürüyerek gittim. Çok uzun bir <laughs> mesafeye okula yürüyerek gittim ve sınava girdim.
İyi çocuklarını anlatırsın.
Çok tatsız.
Aynen.
Sabah beşte evden çıkıyor ama.
<laughs> on beş saniye boyunca bütün dünyaya seslenme hakkın var. Herkes seni dinliyor. Ne söylersin?
Canlı müzik mekanları açılsın.
Aslı, e, geldiğin için teşekkür ederiz. Çok eğlenceli bir video oldu.
Davet ettiğiniz için ben teşekkür ederim.
Umarım sen de keyif almışsındır.
Çok keyif aldım.
O zaman tekrardan teşekkür ediyorum.
Biz çok eğlendik.
Biz çok eğlendik.
Ben de aşırı eğlendim. Çok keyifliydi, çok heyecanlıydım ama inanılmaz açtınız. Teşekkür ederim.
Bravo.
Bravo. Son bir soru. Sence iki ay ünlü olur muyuz?
İki ay fazla ya.
Fazla mı? Bu videodan sonra ünlü olacağız. Kapatın lan kanalı.